Değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlarım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncaklar İzleyiciler, dolayısıyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen tam ve tam başarılı sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel bir yepyeni kare sizlere özel olarak yapıyorum. Umarım, Umarım topladığım krevi hepsini beğenir. Kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyi görücülü. Sevden özgürüm az görücülü. Hep yeni videolarda anın için haberler olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Kanalımda şu videolarımı izlediğiniz için sizlere destek verdiğiniz için hepimize çok çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerim.